Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Arkadaşlar bugün la edatının mazi fiilin başında gelmesi durumunu ele alacağız. Bilindiği gibi mazi bir fiilin olumsuzu ma edatı ile yapılır. Örneğin şeriptül kahve, kahveyi içtim. Başına ma edatını getirdiğimizde ma şeriptül kahve, kahveyi içmedim şeklinde anlam veriyoruz. Alimtüs suale, soruyu bildim. Ma alimtüs suale, soruyu bilmedim yani bilemedim. La edatı normalde muzari fiilin başına gelmekle beraber bazen de dua veya beddua anlamında mazinin başına da gelebilmektedir. Örneğin la semahallah ya da la gadderallah. Allah göstermesin, Allah esirgesin, Allah korusun anlamında. La kan, olmaz olsun. La afallahu ank, Allah seni affetmesin. Yine la rahimekallah, Allah sana merhamet etmesin. La olumsuzluk edatı la ve la yani ne ne kalıp şeklinde de mazinin başına gelebilmektedir. Örneğin la ekele ve la şeribe, ne yedi ne de içti. La qara'e ve la ketebe, ne okudu ne de yazdı. La ra'eytuhu ve la ra'ani, ne ben onu gördüm ne de o beni gördü. La ra'eytuhu ve la se'eltuhu sualen, ne onu gördüm ne de ona bir soru sordum.